Bir yandan İsrail dünyanın gözünün içine baka baka hastane vuruyor ve genç yaşlı çocuk demeden sivil katliamı yapıyor. Diğer yandaysa bu duruma tepki göstermekten çekinen insanlar sosyal medyada Filistin bayrağı yerine aynı renkleri taşıyan karpuz görseli paylaşıyor. Peki karpuzun Filistin için tarihi ve simgesel anlamı ne? CNN Türk ekibinden Mehmet Şimşek sosyal medyadaki sansürü ve karpuz emojisini konunun uzmanları da sordu. İzleyelim.
Bir yanda sivil katliamı yapan İsrail bombaları, diğer yandaysa sosyal medya algı savaşları tüm hızıyla sürüyor. İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'daki bazı ülkelerin desteğini arkasına alırken bu sivil katliamına sessiz kalamayan bazı gruplar da tepkilerini ilginç yöntemlerle sosyal medya üzerinden göstermeye çalışıyor.
İsrail'de şu anda Filistin bayrağını taşımayı engelleyen yasal bir düzenleme yok. Ancak İsrail polisi huzur ortamını bozduğu gerekçesiyle Filistin bayrağını taşıyanları gözaltına alıyor. Filistinliler de hem sokakta hem de sosyal medyada bu engeli aşabilmek için karpuz görselini paylaşmaya başladı. Bu yöntem ilk defa 1967 yılında 6 Gün Savaşları'ndan sonra kullanıldı.
O dönem 1967'den sonraki Filistinli ressam ve sanatçılar başladılar bu işe. Sonra toplum bunu beğendiğinde devam etti ki biliyorsunuz karpuzun renkleri işte yeşil, beyaz, kırmızı, siyah olunca karpuz bu da Filistin bayrağının aynı renklerini taşıyor diye bunu çizmeye başladı. Yurt dışındaki özellikle Batı ülkelerindeki aktivistler de dikkate alarak artık Filistin meselesi konuşulduğunda ya da Filistin'le ilgili, Filistin direnişiyle ilgili bir şey çizmek istediklerinde karpuzu da çizmeye başladılar.
Karpuz görselleri 1967'de olduğu gibi yine ses getirdi. İsrail kanadı karpuz görsellerine karşı sosyal medya platformlarında da baskı kurdu.
Bizim dikkatimizi çeken bir durum oldu. Sanki Filistin'le ilgili paylaşılan içerikler otomatik olarak geri plana itiliyor. Böyle bir şey var mı peki? Bunun sebebi nedir?
Sosyal medya üzerinden de aslında özellikle İsrail'in bu noktada psikolojik bir üstünlük sağlama arzusunu görüyoruz. Özellikle yapılan saldırıların hep bir haklı gerekçeye dayandırılma çalışmasının içerisinde olduğunu görüyoruz. Özellikle Avrupa Birliği ve Amerika ciddi manada sosyal medya şirketlerine baskı kurmaya ve otosansür geliştirmelerine yönelik ciddi ultimatomlar veriyorlar.
Aynı sosyal medya platformları bu defa da karpuz içerikli paylaşımlara otosansür uygulamaya başladı.
Karpuz emojisiyle yapılan bütün paylaşımların görünürlüğünü azaltıyorlar. Hatta bu hesapların askıya alındığını bile görebiliyoruz.